Oğlum bizim hallerimiz bu. Hallet hayır. Karnım çok aç. Kaç gündür yemek yemiyorum ya. Biraz daha sabret oğlum. Sorun etme. Hadi ben sana iş bulacağım. Hadi oğlum sen iş bul. Çalış buradan buradan. Merak etme. Canım sıkkın. Tamam oğlum. Hemen dilenmeye gidiyorum. Hadi git oğlum. Uf, neden kimse bize yardım etmiyor? Neden fakiriz biz ya? Neden? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ben hiç yardım etmiyor ya. Ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Bunlar ne? Bay bay. Neyse. Acaba şuraya gitsem ben yemek verirler mi? Gideyim. Umarım verirler. Bakayım adam içeride birileri var. Yok, kimse yok. Neyse burası kalsın yapmış. Evet evet. Kalsın yapmış. Neyse ben gideyim. Evet evet. Bedava acaba madencilik mi yapsam? Evet evet. Madencilik. Uf, bu evin güzel. Ev bizim olsaydı ne olur? Neler yapardık bu evde be. Neler neler. Neyse. Ben de gideyim. Abi siz kimsiniz? Şey biz yardım eder misiniz? Lan ama biz de fakiriz ya. Ne yardımı? Allah Allah. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Ne yapacağım ya? Neyse şu madencilik neredeymiş ya? Şuradaydı sanırım, evet, buralarda olması lazım. Bu ne la? Çocuklar atmış buraya. Parktan geliyorduk. Anam evet. Parktan ha işte şuradan çıkıyorduk madem. Lan ne? Heh işte geldik. Merhaba efendim. Buyur çocuk, ne istemiştin? Amca ben burada madencilik çalışacağım. Lan sen daha çocuksun. Sen daha çocuksun, nasıl çalışıyorsun? Abi lütfen fakiriz lütfen ya. Amca çalışayım, fakiriz biz. O yemek götüreceğim. Tamam çalış. Tamam amca, evet şu sandıkta sandıkta mı? Elini unutmayacağım. Şu kazma baksana şu elmaslıklarına bakalım neyse. Çalışalım abi. Burası mı efendim abi? Evet evet. Buradan in aşağıya doğru. Uf canım yandı. Zümrüt. Zümrüt buldum. Madenden zümrüt çıktı. Bunu kırayım hemen. Uf şanslıyız. Acaba şu söyleme. Maaşımı da zaten söyledim. Vereceğim. Demir de varmış. Neyse ben aşağı 10. Şanslıyız. Elmas mı yok? Elmas lan bu madenci hakikaten kerizmiş. Maden dedim. Görmemiş ya. Hakikaten keriz. Neyse şunları hemen geri alayım. Uf, zengin olduk. Zengin olduk. Zengin olduk. Neyse hemen kır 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 kır. Kır kır kır. Oo, zengin tane şey çıktı. Neyse şuradan biz taş kıracağız en iyisi. Evet taş kıralım. Patrona verelim. Aslında söylemeyeceğim. Çünkü bunları söylesem bunları benden alır. O yüzden söylemeyeceğim.
Umarım zengin olurum madenden. Umarım. Neyse. Şunları kıralım. Hemencik. Uy, elmas buldum. Neyse, şu taşları hemen şuna verelim de paramız kaç para demişti? 20 elmas. Şimdi 20 elmas verecek mi? Hemen şuradan taşlarımızı kıralım. Tamamdır. Böyle kırdık. Tam madencilik yapıyoruz. Çocuklar ne güzel zengin babaları ne yapıyor? Evde uyuyorlar. Benim babam neden fakir ya? Neden biz fakir oluyoruz? Neden? Şunları da hemen toplayayım. Üf, ne kadar çok lan bunlar. Şunları toplayalım. Umarım bir gün biz de zengin oluruz. Umarım. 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 Hadi gel şuraya çocuk. Paranı verdim. Tamam patron, geliyorum. Hemen patronun geleyim şuradan. Bir sürü taş topladım. 27 tane. Demirler de elmas toplayayım. Patron.
Gelsene artık.
Gel. Geliyorum patron. Şuradan hemen çıkalım. Lan burası nasıl maden?
Gel.
Maden. Geldim patron.
Ne topladın? Ne topladın bakayım?
Nerede patron? Patron unutmuşsun. Ha, şuraya.
Ne?
Şuraya koy elmasını. Tamam, ben hemen paranı vereceğim. Şimdi bir dakika. Bekle. Şuradaydı para. Evladım. İşte sandıkta şunları koy. Paramı da al, tamam. Alıyorum. Yaşasın be bir sürü. Sağ ol amca, sağ ol, ne demek. Hadi görüşürüz. Yarın gel. Merak etme, geleceğim. Amca paranı düşürdün amca. Amca paranı düşürdün. Ah evladım. Amca paranı düştün işte burada. Sağ ol evladım. Bu iyiliğinde bu paraları sanıyorum.
Kanki var ama da koyan.
Gerçekten amca bunlar çok fazla. Al oğlum sen sağ ol gerçekten amca. Teşekkür ederim. Bu iyiliğini al. Yaşasın, bir sürü param oldu. Yaşasın be, artık ben de zenginim. Yaşasın.